Yerelden Hazırlayan ve Sunan Çisem Şendeniz.
Merhabalar. Gola Kültür Sanat ve Ekoloji Derneği'nin podcast kanalı Yerelden'in bu bölümüne hoş geldiniz. Çisem Şendeniz ben. Doğu Karadeniz yerelinde var olmaya dair sohbetleri gerçekleştireceğim. Yerelden'in bugünkü konu Bilgehan Kadıoğlu. Bugün Bilgehan ile yerelde vegan kafe işletmek üzerine konuşacağız. Sözü Bilgehan'a bırakıyorum. Kendini tanıtmasını rica edeceğim. Hoş geldin Bilgehan.
Hoş bulduk. Merhaba herkese, selamlar diyelim buradan. Ben Bilgehan Kadıoğlu, Fındıklı'da yaşıyorum çok uzun zamandır. Hayatımın büyük bölümü burada geçti. Lise mesela burada bitirdim. Daha sonra dışarı çıktım. Belli bir süre dışarıdaydım ama tekrar geldim. Fındıklı'dayım. Kendi işletmemi kuracağım zaman bir kafe açma fikri vardı kafamda. Aşağı yukarı on yıldır vegan yaşadığım için bu kafenin vegan bir kafe olmanın dışında bir e, farklı bir alternatifini hiç düşünmedim. E, bir taraftan kendi emeğimle hayatımı kazanırken bir taraftan da bunu bir mücadele biçimi olarak görüyorum tabii ki kendim için. Yani kendimle ilgili öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Şöyle yapalım o zaman. Ee, ilk olarak bu veganlık, senin vegan olma sürecin, işte bu ideolojiyi nasıl benimsedin ve vegan kafe açma sürecini konuşalım. Buraları biraz açalım.
Yani ben e, zaten vegan aktivizmini daha çok sosyal medya üzerinden, çünkü buralarda Fındıklı'da öyle sokak aktivizmi yapmak veganlıkla ilgili çok kolay değil. Vegan sayısının biraz daha fazla olması gerekiyor. Daha çok sosyal medya üzerinden vegan aktivizm yapıyorum. Biraz da agresif aktivizm <laughs> yapıyorum hatta. Çünkü veganlık, daha doğrusu vegan mücadele belki de dünyadaki en fazla zulme dair, en fazla acıların yaşandığı bir alana hitap ediyor, alanı anlatıyor. Yani dünyada başka bir alan yoktur. Yani bu kadar günde mesela yüz altmış beş milyon masum canlının öldürüldüğü bir başka bir alan yoktur. O yüzden benim için çok önemli. Dünya için çok önemli bir alan. İşte hak mücadelesi adına çok önemli.
Kafe de bunun bir parçası tabii ki yani vegan kafe bir mücadele biçimi aslında. Hele e, işte İstanbul'da zaten biliyoruz, büyük şehirlerde var. Dünyanın birçok metropolünde sayılar gittikçe artan çok önemli sayıda vegan kafeler var ama küçük bir ilçede vegan kafe açmak beraberinde riskleri de getiriyor tabii ki. Yani bunun tabii maddi olarak getirisi olması gerekiyor bir kafe açarken. Böyle sorunlar tabii ki bilerek açtım bu kafeyi. Yani sorunlar yaşanacak ama biz de o sorunları çözmek için mücadele edeceğiz. Bu mücadele aynı zamanda dediğim gibi hayvanların kurtuluş mücadelesi benim için de.
Peki yerelde vegan kafe işletmek nasıl bir durum?
Yani yerelde tabii ki vegan kelimesini bilmeyen çok kişi var. Yani küçük taşra bir bölge burası. Küçük on bin nüfuslu bir yer. Bilenler de var tabii ki. Dışarıda üniversite okumuş gençler öğreniyorlar, gidiyorlar. İşte vegan da var mesela Fındıklı'da. Birkaç tane, iki üç tane var. Onun dışında Fındıklı olup İstanbul'da yaşayan veganlar var. Yurt dışında yaşayan veganlar var yine Fındıklı'lı. Böyle yazlar falan geliyorlar mesela onlar. Yani veganlığın bilinmemesi öncelikle bir taraftan dezavantaj, bir taraftan aslında anlatma fırsatı açısından da e, önemli yani. Bu veganlığı anlatmak için de bir hiç bilinmiyor olması bir başlangıç yaratıyor. İnsanların bir şey önce ilk kez bir duyması gerekiyor ki değişimin bir ön adımı olsun. Yani hiç duymadığı şey konusunda bir değişim ortaya çıkmaz. O yüzden mesela bu vegan kafe kelime olarak da hani insanların kulağında yer aldıkça veganlık aslında yer almış oluyor bir taraftan. Ve vegan mücadele oturmuş oluyor. E, yerelde bunun adımlarını atmış oluyoruz. İşte bunun temelini atmış oluyoruz. İnsanların zihninde veganlığın ne olduğu bir şekilde oturmaya başlıyor. Bu benim için önemli olan buydu tabii ki yerelde.
Peki vegan kafe işletmenin ne gibi zorlukları, kolaylıkları var? İnsanlardan aldığın tepki veya yorumlar neler oldu?
Veganlık e, öncelikle hani insanlar böyle binlerce yıldır işte hayvan kullanımına dair bir toplumun içinde yaşıyorlar. Böyle hayatlarını sürdürüyorlar. İşte bilişsel, kültürel bunun çok geriye giden kökleri var. O yüzden ilk başta vegan yaşamak çok kolay. Yani ben vegan yaşamak zor gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Ama işte o geçiş, o veganlığı anlamak, hayvan hayvanların da bir hakkı olduğunu, onların da insanlar kadar yaşam yaşam haklarına sahip olduğunu fark etmek insanlar için hele taşrada daha zor olabiliyor. Taşrada birçok şey zor aslında. Bunun bir parçası en aşağıda görülen kesim aslında hayvanlar zaten, yani insanlar tarafından değersiz, mal, eşya olarak görülüyorlar. O yüzden vegan kafe fikrine de hani kimisi ön yargılı bakıyor. Da böyle bir şey işlemez, iş yapmaz, veganlık saçma, anlamsız, işte böyle bir şey ne, nereden gerek duyuldu falan gibi tabii ki insanlar kafasında oluşuyor böyle şeyler. İşletmenin e, devamlılığını da etkileyebiliyor tabii ki bu durum ama bunun ben farkında olduğum için başta açarken bunu kırabilecek bazı önlemler almaya çalışıyorum. Yeri geldiği zaman karşılaştığım sorunlarla işte nasıl baş edeceğimi düşünüyorum, planlıyorum bir şekilde önüne geçmeye çalışıyoruz. Genel olarak tabii ki hayvanları seven insanlar olumlu karşılıyorlar ama tabii sorunlar var. Yani çokça yaşıyoruz.
O zaman e, sıradaki sorumu sorarken biraz tedirgin oluyorum ama şimdi vegan kafe yerine tırnak içinde söylüyorum, böyle standart, normal algısında bir kafe işletseydin, yaşadığın şeyler, aldığın yorumlar daha farklı olur muydu?
Hı. Hı. O zaman standart bir kafe olmuş olacaktı. İnsanlar için herhangi bir kafalarında soru olmayacaktı. Yani bu kafenin içeriğine dair, işleyişine, işte sunduğumuz menüye dair herhangi bir soru olmayacaktı. Geleceklerdi. Normal bir şekilde oturup gideceklerdi ama burada bir taraftan menüyü incelerken bazıları bayağı şaşkınlık yaşıyor. Bilmiyorlarsa. Bilenler de yaşıyor şaşkınlığı bazen. Yani ben oldukça zaten zengin bir menü sunmaya çalışıyorum ki o hani burada bir şey yiyemeyiz, yiyemeyiz, bulamayız algısı olmasın insanlarda diye. Zaten sunduğumuz şeyler de lezzetli şeyler. Yani hani vegan deyince çok böyle uçuk bir şey yok aslında. İnsanların kafasında ilk oluşan şey o. Yani aslında evlerde de yüzde yetmiş yediğimiz içtiğimiz şeyler vegan. <laughs> Yani böyle baktığım zaman sebzeler, baklalar, şunlar bunlar bakla gibi. Yani o anlamda e, tabii ki yani vegan olmasaydı kafe, ya müşteri potansiyeli daha fazla olacaktı. Yani bazı e, ön yargılarla insanlar gelmemiş olacaktı buraya. Daha işimiz rahat olacaktı tabii ki yani.
Teşekkürler. Peki başlangıçta hayal ettiğin gibi mi ilerliyor? Yaşadığın şeyler tahmin ettiğin, beklediğin durumlar mıydı? Yoksa daha iyisi veya daha kötüsü mü oldu diyorsun?
Ya başlangıçta e, düşündüğüm şeyler olabilirdi aslında. Yani olmaması için bir neden yoktu ama yani ben burayı açtığımda pandemi yeni başlamıştı. Onun işte bir takım şeylerini yaşadık yani olumsuz getirilerini.
Ondan sonra dolar krizi, işte ekonomik kriz, hala devam eden çok ciddi bir şekilde ki yakın bir gelecekte düzelecek gibi de görünmüyor. Onunla ilgili sorunlar yaşıyoruz tabii. Sadece ben yaşamıyorum ama yani tabii bunu bütün esnaflar yaşıyor, bütün kafe işleten herkes bu sorunları yaşıyor ama veganlığa dair sadece de onlar bekliyordum. Beklentimin dışında bir şey yaşamadım yani.
Örneklendirmek isteyeceğin böyle bir deneyimin aktarımın var mı?
Yani mesela vegan kafe olduğunu bilmeden gelen biri vardı mesela buraya. Arkadaşı getirmiş. Birlikte vegan İskender yediler burada. Daha sonradan arkadaşı işte ona aynı masada oturduğu arkadaşı ile sohbet ediyorlardı daha doğrusu. Sohbet ederken işte onun et olduğunu falan söyleyince o et değil diye uyardı. Yani inanamadı yani tadı ete benzediği için işte bayağı da lezzetli bulduğu için. Yani böyle şeyler de yaşanabiliyor yani. Aslında insanlar ön yargıyla geliyorlar ve lezzetli bir şey yiyip doyup gayet keyifli bir şekilde ayrılabiliyorlar buradan.
Peki, yerelde vegan kafe işletmek dediğimizde sen ne hissediyorsun?
Biz şehirde ortaya çıkmış bu ilerici fikirleri yerele taşımış oluyoruz. Ben öyle görüyorum. Yani mesela yerelde e, sonuçta bunları aşmak, e, o ufku genişletmek tek başına zor. Yani insanların çok nadirdir belki, çok vardır, varsa da örneği de. Ama ya bu ilerici fikirler, e, dünyayı değiştiren bütün o modern fikirler e, büyük şehirlerde, metropollerde ortaya çıkıyor kendi yapısı gereği, maddi koşullar gereği. E, biz de o orada çıkmış fikirleri yerele taşıyoruz. Burada bir aydınlanmanın önünü açmaya çalışıyoruz.
Peki başka bir alternatif olsun ister miydin yoksa iyi ki buradayım ve bu yoldan devam edeceğim mi diyorsun?
Yani mümkün olduğu kadar buradayız tabii ki. Yani böyle bir şeye de başladık. Yerelde bir dönüşümün önünü açmaya çalışıyorum kendimce. Başarabildiğim kadar. Yani çok mükemmel, süper insanlar tabii ki değiliz. Öyle bir düşüncemiz de yok ama sonuçta bazı fikirlerimiz var. İlerici olduğunu düşündüğümüz fikirler ve bunları burada benimsetmeye çalışıyoruz insanlara. Bir, bu mücadele dediğim gibi devam edecek tabii. Memnunum yani. Başka hani gittiği yere kadar götüreceğiz. Hani baktık iflas ediyoruz falan, o noktaya geldi. Orada yapacak zaten bir şey yok.
O zaman senin eklemek istediğin bir şeyler var mı diye bir sorayım.
Yani bir de böyle kısaca veganlığın ne olduğunu, ne olmadığını bir daha böyle bir e, netleştirelim bence. Aslında mesele ona dair çünkü. E, mesela veganlık konusunda çok yanlış algılar da var insanlarda, toplumda. Mesela veganlık ne değildir diye onu da bir özetlersek orada da şöyle bir şey var. Mesela bazı insanlar beslenme biçimi olarak görüyorlar bunu. İşte hakikaten de daha sağlıklı yaşamak için bitkisel beslenme birçok doktor tarafından öneriliyor. Veganlıkla ilgili şeyi sağlık konusunda insanların kafasında çok soru işareti var. Veganlığın herhangi bir sağlık problemi teşkil etmeyeceğine dair çok net açıklamalar yapmış çok ciddi sağlık kurumları var. İşte Kanada Beslenme Uzmanlar Derneği, işte Birleşik Krallık Sağlık Derneği, tam o isimler şu an hafızamda değil ama e, yani böyle çok ciddiye almamız gereken kurumlar zaten veganlığın çok sağlıklı olduğunu söylüyor. Bunun dışında böyle binlerce profesör var, vegan yaşayan, veganlık anlatan, veganlık öneren, işte doktor var, veganlık anlatan. Türkiye'de de var mesela Suat Erus, bunlardan bir tanesi, Murat Kınıkoğlu var yine. Yani bu insanlar veganlık anlatıyorlar ve doktorlar bu bilgiye de sahipler. İnsanlar kendileri de bu bilgilere ulaşabilirler. İnternette üniversitelerin veri tabanları var. Burada en güncel çalışmalara bakarlarsa zaten veganlığın e, sağlık konusunda bir sorun yaratmadığını görecekler. Bir de mesela The Game Changers belgeseli var Netflix'te. Orada da çok ikna edici bir şekilde belgeleriyle, işte uzman görüşleriyle anlatılıyor. Onu da öneririm mesela. Mesela sağlık konusunda e, sorun yaşayacağımız hiçbir şey yok. Başa geleyim. Orada şey demiştim, yani veganlık yanlış anlaşılıyor demiştim. Aslında beslenme ile ilgili bir şey değil. E, tamam çok sağlıklı yaşayabiliyoruz ama sorun beslenme değil. Bazı insanlar bir diyet biçimi olarak görüyorlar. Ya da e, mesela iklim konusunda da iklim krizinin bugün en büyük nedeni hayvan kullanımı, hayvanlardan ortaya çıkan işte e, sera gazları, işte onların hayvanlar, işte günde yüz altmış beş milyon hayvan kesiliyor mesela. Bunların sulanması, bunlar için otlak alan ayrılması vesaire gibi devasa büyüklükte bir sorun var iklimle ilgili. İklim krizinin gerçekten en büyük nedeni bugün hayvan kullanımı ki yani bu şey değil mesela, sadece endüstriyel alandan da bahsetmiyoruz. Serbest gezen bir inek bile olsa, yani bugünkü insan nüfusunu mesela yedi milyar sekiz milyar insanı doyuracak bir et sağlanması gerekecekse bütün mesela Avrupa'nın koskoca otlak alan olması gerekiyor. Her tarafta ineklerin, hani şehirlerin ortadan kalkıp ya böyle bir şey olacak ki bütün insanlar doysun. Yani veya işte Avrupa'da değil ama daha geniş otlak alanlar tabii ki yani. Yani o anlamda bir şey de değil veganlık. Tamam, iklim krizinin en büyük nedeni ama İklim krizi meselesi de değil. Bu bir etik, ahlaki mesele, politik bir mesele veganlık. Çünkü hak mücadelesi var ortada. Herkes hayvanları sevdiğini söylüyor. Yani insanlarla konuştuğumuz zaman hayvanlar genelde sevdiğini söyleyen insanlar ama o bizim yaşama biçimimizin de en büyük mağduru hayvanlar. Yani şimdi biz mesela inek, koyun, keçi, tavuk, balık falan gibi hayvanı hayvan olarak kabul etmiyoruz belki. İnsanlar baktıkları zaman onu hayvan olarak görmüyorlar ama yani hayvan hakları dediği şeyin içine o hayvanları koymuyorlar. Ama onlar da bildim, herkes biliyor aslında. Birer hayvan. E onların da hakları var. Mesela kedi köpek e, bugün kesilse, insanlar bunu yemek için satsa bütün ülke ayağa kalkar ama yani inekler kesilirken aynı tepkiyi vermiyorlar. Halbuki arada hiçbir fark yok. Yani sadece kesim de değil mesela. Yani köleleştirme, onların mal olarak görülmesi, insanların kaynağı olarak kabul edilmiş olması. Halbuki onların bizden ayrı kendilerine bir içkin değer kattıkları hayatlar var. Yani bizim onlara bir değer vermemize de gerek yok. Onlar kendilerine bir değer veriyor. Bu yetiyor onların hak sahibi olmaları için. Özgürce yaşama hakları var. Yani müdahale edilmeden, bedenine dokun, dokunulmadan ve e, hani biz köy hayvancılığını böyle çok romantize ediliyor. Genelde öyle bir algı var. Orada da aynı sorunlar var yani. Çok aslında hayvanın yaşadığı şey değişmiyor. Tamam, fabrikalarda, çiftliklerde daha farklı şartlar var muhakkak ama yani köyde de hayvan sürekli hayatı boyunca hamile kalıyor. Çünkü süt vermesi için hamile kalması gerekiyor. E, sütü bitince tekrar yeniden hamile bırakılıyor hayvanlar. Böyle bir döngü ve ömürleri zaten yirmi beş yıldan beş yıla falan düşüyor o hayvanın. Kaldı ki erkek doğduğu zaman erkeğin herhangi bir ekonomik getirisi olmayacağı için, artı maliyeti olacağı için genelde kasaba, mezbahaya falan satılır erkek yavrular, bebekler. O yüzden e, öyle de bir vahşet aslında. Köylerde de erkek doğduğu zaman damızlık ayrılmayacaksa kimisi şunu da yapabiliyor tabii, biraz daha büyüsün öyle satayım diyen de var ki fark etmiyor yani bir sene iki sene sonra o hayvan kesiliyor yani o bebek. Dişi olanın başına gelen şey ise annesinin başına gelen şeyin aynısı. Aslında burada feminizme dair de çok önemli bir mesele var. Çünkü dişilerin haklarından bahsediyoruz. Yani insan merkezci olmayan bir bakış açısıyla bakacaksak meseleye, ki insan merkezciliği çok övülecek bir şey zaten olmadığını aşağı yukarı herkes farkındadır. E onlar da bir dişi ve bedeni istismar ediliyor, kullanılıyor yani anlattığım gibi. O yüzden onların bir beden dokunulmazlığı var, özgürce yaşama hakları var. Yani bir inek bir arazide insan müdahalesi olmadan tabii ki yaşayabilir, hayatını sürebilir. Doğum yapabilir kendi iradesiyle. Ama biz ona müdahale ediyoruz çünkü oradan bizim çıkarımız var. Yani çıkar beklentisiyle oraya müdahale ediyoruz ve ticari ilişkiye de döküyoruz tabii ki bunu. Hayvan üzerinden, inek üzerinden, bir dişi üzerinden Ticari fayda elde etmeye çalışıyoruz. Bizim derdimiz hayvana bir barınak sağlamak, ona bakım yapmak değil. Köyde de bu değil. Köyde mal varlığı sayılırken inekler de sayılır, koyunlar da, tavuklar da sayılır. Çünkü malın dışında bir şey değildir yani o hayvan. Biz de diyoruz ki hayvan mal değildir, köle değildir. Onların kendi bir hayatları var ve bunu özgürce yaşayabilirler. Yani buna karar verecek olan da insan değildir aslında yani. Yani biz ona karar veriyor gibi düşünüyoruz. İşte özgür olsun derken bile aslında o karar veriyor gibiyiz ama biz sadece bir özgürlük savunucusu olarak böyle bir cümle kuruyoruz. Onun dışında asıl onlar üzerinde tahakküm ve karar mekanizması bedenine dokunulduğu anda başlıyor. Yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok etkileyici <laughs> bir konuşmaydı.
Ha.
O zaman son soruma geçiyorum. Yerelden olmak, yerelde olmak nasıl bir duygu? Bilgen olarak ne hissediyorsun Fındıklı'da olmaktan?
Ya güzel taraflar tabii ki var. Yani ufak bir yerde yaşıyor olmak. Yani bunun güzel tarafı ne olabilir? Ya bir de böyle doğası çok güzel bir yerde yaşadığımız için tabii ki temiz hava, yeşil alan <laughs> konusunda avantajlara sahip ama tabii ki taşranın getirdiği bir sürü sıkıntı da var. Yani ufak yerde yaşamanın insan faktöründen yine kaynaklı. Yani dünyada insan birçok soruna yol açıyor. Yani bu taşrada da insan faktöründen kaynaklı bir sürü sorun var yine insandan dolayı. Onları yaşıyoruz. Birçok tartışmanın içinde bulabiliyorsun kendini. Yani sadece hayvan hakları değil bu yani başka bir sürü konuda. Ama onu görmezsek yani güzel tarafları var tabii. Yani köyde oturup işte bir çimin üstünde dinlenmek her şeye değer tabii ki.
O zaman çok teşekkür ediyorum Bilgen sana.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğin için.
Bugün benimle olduğun için. <laughs> Ne demek, her zaman. Teşekkür ederim bütün yorumların, objektifliğin ve samimiyetin için.
Yerelden. Hazırlayan ve sunan Çisem Şendeniz. Yerelden. Hazırlayan ve sunan Çisem Şendeniz.